Oraya hep bu ümitle gidiyordum. Nikat bir gün, bir gün ipucuna ulaşırım diye. Ama Nikat, hiçbir zaman buna tevessül etmedim. Annem düşündü ki eğer evlenirsem geçmişimi unuturum. Ama asla Semire'yi aramayı bırakamam. O nerede, ne halde, bunları öğrenmeden huzur bulamam Nikat. Beni terk etmek istiyorsan önemli değil. Ve ne karar verirsen kabul edeceğim.
Nikat ortalarda görünmüyor. Abi. Abi Nikat.
Beni terk etmek istiyorsan önemli değil. Ve ne karar verirsen kabul edeceğim. Bilmiyorum, görmedim.
Telefonunu arıyorum. Neredeydin?
Şey abla, sadece biraz yalnız kalmak istemiştim.
Çıkalım mı?
Evet.
Hadi.
Aryan, herkes salonda. Hadi gidip herkese evleneceğimizi söyleyelim.
Baban kararını vermiş. O Dilşat'la yaşamak istiyor. O Dilşat'ı seviyor. Beni değil. Hayatımın bir anlamı yok oğlum. Her şey bir yalanmış. Ona ömrümü verdim. Peki karşılığında ne aldım?
Aryan, bu çanta? Bir yere mi gidiyorsun? Aryan, bir şey söylesene. E, e, tamam, kaç günlüğüne gidiyorsun? Aryan, bir şey mi oldu? Ne oldu söyle. Her şey yolunda değil mi?
किसे पूछूं है ऐसा क्यों बेजुबां सा ये जहां है। सांसों ने कहा रुख मोड़ लिया, कोई राह नजर में न आए। धड़कन कहाँ दिल छोड़ दिया, कहाँ छोड़े इन जिस्मों ने साए। जो भेजी थी दुआ वो जाके आसमां से यूं टकरा गई के आ गई है लौट के सदा।
Annemi durdurmayacağım. Ama kocası ve oğlu arasında bir seçim yapmak zorunda.
Asaf, ben gidiyorum.
Bayhan yok teyze. Şey, dün sabah Delhi'ye gitti. İş nedeniyle.
Bana haber vermeye gerek bile duymamış. <sighs> Anladım. Onun duygularına önem vermediğimi sanıyor. Bu yüzden evi terk edip gidiyorum. Düşündü ki kendisi de böyle bir şey yapmalı. Göze göz.
Teyze, Bayhan'ı tanıyorsun değil mi? Sinirlendiği ve bir şeyi anlamadığı zaman hep böyle tepkiler veriyor. Şimdi de anlamıyor. O yüzden de kaçıyor.
Böyle bir şey yapacağını tahmin etmiştim. Ve ve o öfkelenmekte haklı.
Ama Zoya, sen bana kızgın değilsin öyle değil mi?
O nasıl söz teyze? Ben sana neden kızayım? Sadece çok üzülüyorum teyze. Neden her şey bu kadar karışık olmak zorunda? Neden insan kendi kanından birinden nefret eder? Neden bu bağlar kopup parçalanmak zorunda ki?
Gitme vaktim geldi Zoya.
Bayhan mahvolur teyze.
Biliyorum Zoya. Ama şunu da biliyorsun ki yakında düzelecek. Çünkü sen yanındasın. Bana gelince Raşit'in bana en çok şimdi ihtiyacı var.
Şimdi bir şey desem çok konuşuyor diyeceksiniz. Bahçıvan senin gibi olunca yapay çiçekler bile solar. Bunlar gerçek. Bunlara ne demeli ha? Onları düzgün sulayamıyorsun. Ver şunu bana. Sen git gübreyi getir.
Orada biri vardı. Kesinlikle biri vardı. Eminim bundan. Allah'ım, kesinlikle biri vardı. Katil.
Getirdim hanımefendi. Ne?
Bana bak. Buraya gelen oldu mu hiç?
Hayır, kimseyi görmedim.
Nasıl olur da kimse olmaz?
Hanımefendi, çabuk gelin. Şirin Hanım evi terk ediyor.
Şirin evi mi terk ediyor?
Evet.
Dur. Aman Allah'ım. Neler oluyor bu evde?
Zoya biliyorsun öyle değil mi? Kışlıkları nereye koyduğumuzu. Kış geliyor, dikkat etmelisin. Evet, şimdi hatırladım. Asaf'ın odasındaki klima çalışmıyor, tamir ettirin. Dinle lütfen, diyet filan yapma olur mu? Düzgün yemek ye canım. Evet hatırladım da yukarıdaki odada.
Teyze, teyze dikkat et. Ağlama teyze.
<laughs> Zoya. Zoya, ben ne yapıyorum Zoya? Ne yapıyorum ben? Bu evi çocuklarımla birlikte inşa ettik. Çok güzel bir ailem oldu ve bugün ben onu bırakıp gidiyorum. Bütün bunları bırakıyorum ben. Ben Asaf'ı bırakıp gidiyorum. <laughs> Ben nasıl bir anneyim? Nasıl bir anneyim ben? <laughs> Ben büyük bir hata yapıyorum, öyle değil mi? Hata yapıyorum, öyle değil mi?
Gitmek istemiyor musun teyze?
Zoya, insan karar verdiği zaman o an fark etmiyor. Ama o kararı uygulama vakti gelince o zaman, o zaman, o zaman aklına binlerce soru geliyor. Şimdi de bana olan bu. Aklımda binlerce soru oluşuyor. Bu yaptığım doğru mu yanlış mı? <laughs> Doğru mu yanlış mı? Bu kararımla, bu kararımla Asaf, Asaf çok üzülecek biliyorum. Biliyorum Zoya.
Bak teyze, lütfen kendine hakim ol. Kabul ediyorum, Bayhan bu kararına çok üzülecek. Ama bu sebeple kararını değiştirmeni istemiyorum. Teyze, bütün hayatını çocukların için yaşadın. Bütün hayattan, hayattan kendin için bir şey istiyorsan bunun neresi yanlış? Lütfen kalbinin sesini dinle teyze. Ben Bayhan'ı idare ederim. Sen hiç merak etme.
Ama bu kararımla kahrolacak bir insan daha var. O da Şirin.
Şirin, ne yaptığının farkında mısın sen? İnsan evini bırakıp böyle gider mi?
Evimi mi? Evimize yabancılar girdiğinde artık o ev bizim değildir Raşit. O evi terk etmek daha iyidir. Bırak da gideyim.
Hayır Şirin. Allah aşkına böyle söyleme. Lütfen bir daha düşün. Gitme Şirin.
Eğer kararı kalbinle aldıysan kocana gitmelisin teyze. Bununla birlikte bir sürü sorunun ortaya çıkacağını bilsen de. Ama nihayetinde kararı kalbin vermiş olacak. Evet teyze. Cesaretini topla ve bu kararı kabul et lütfen.
Başka hiçbir şey düşünme. Kalp asla yanlış yönü göstermez teyze. Unutma, kalp asla yanılmaz.
Ama Şirin'e ne diyeceğim ben? Allah bilir benim hakkımda ne düşünüyordur.
Bir eş başka ne düşünür ki? Kendi evi, kendi kocası onun değil, ona yabancılaşmış Raşit. Söylediğin şey asla gerçekleşemez.
Sen eğer karımla arama girmezsen iyi edersin.
Mesele sen eve başka bir kadın getirmeden önce karı koca arasındaydı. Ama bu tüm ailenin meselesi. Ve bu ailenin reisi olarak benim karar vermem gerek. Burada kararları ben veririm. Anlaşıldı mı? Evimde bunun olmasına asla izin vermeyeceğim.
Bu ev aynı zamanda benim. Bu ev Raşit Ahmet Han'ın çalışması ve parasıyla yapılmıştır. Benim de ev üzerinde eşit hakkım var.
Ama bu durum Raşit, eve yoldan geçen bir kadını getirmen anlamına gelmez.
Dilşat yoldan geçen bir kadın değil. O benim karım.
Eğer şu an karısı değilsen ne olacak ki teyzeciğim? Bir zamanlar öyleydin. Şu an yasal bir bağınız yoksa ne olmuş yani? Sırf sen...
Zoya, ben bugün de onun karısıyım. Biz boşanmadık, biz boşanmadık, biz boşanmadık.
Evet öyle. Hiçbir zaman boşanmadık.
Raşit, boşanmadınız mı? Ve sen böyle ağır bir şeyi bana yıllarca söylemedin.
Şirin, beni, beni dinle Şirin.
Söylenecek ne kaldı ki?
Şirin, Şirin lütfen dur. Şirin lütfen beni, beni dinle.
Tamam peki, gitmeyeceğim. Kalacağım. Ama Dilşat buraya gelmeyecek. Bunu yapabilecek misin?
Bırak beni. Bırak dedim. Ayan. Hadi oğlum.
Beni dinle. Ayan.
Eh, Şirin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.